A B D sağlık sistemi Türkiye'den çok farklı. Türkiye'de herkesi kapsayan bir S G K var. Ancak A B D tarafında böyle bir şey yok. İşte bu sebeple özel sağlık sigortası temel bir gereklilik. Ben Emre Bayır. Bugün Oscar'ı inceleyeceğiz.
La oğlum bacası tüten şirketi araştırmak ne eğlence ama bizi kripto sikmişler amına koyayım. La bak hele Uğur.
iki bin on iki yılında New York'ta kurulmuş bir sağlık sigortası şirketi. Alışagelmiş sağlık sigorta şirketlerinden çok farklı bir hizmet modeli var. Diğer sağlık sigorta şirketleri neredeyse Türkiye'dekiler gibi hizmet veriyor. Poliçeyi satın alan vatandaşlar kendi kendine bütün teferruatla uğraşırken Oscar ezberleri bozan bir teknoloji kullanıyor. Kullanıcılar için geliştirmiş olduğu mobil uygulama üzerinden randevu almadan yedi yirmi dört sanal doktor görüşmesi yapabiliyorsunuz. üç dolar karşılığında adrese teslim ilaç hizmeti sunuyor. Tarama, aşı, check-up gibi birçoğu hizmeti ücretsiz veriyor. Ve en önemlisi bakım ekibi hizmeti sağlıyor. Oscar'dan sağlık sigortası yaptırdınız diyelim. Şirket sizin için bir doktor, bir hemşire ve bir müşteri temsilcisi atıyor. Bu sizin bakım ekibiniz oluyor. Bir rahatsızlığınız olduğunda uygulama üzerindeki chat bölümünden bu bakım ekibiyle iletişime geçiyorsunuz. Bakım ekibi de rahatsızlığınıza göre durumunuzun aciliyet ölçüsünü analiz edip hangi bölüme gidebileceğinizi, bölgede anlaşmalı en uygun doktor ve hastaneyi bulup yönlendirme yapıyor. Bu iletişim sayesinde kullanıcılar zamandan ve ulaşım masraflarından tasarruf ettiği gibi konforlu bir tedavi süreci geçiriyor. Çoklu kronik hastalığı olanlara da aynı şekilde hizmet veriyor Oscar. Mesela Türkiye'de veya A B D'de sıradan bir sağlık sigorta şirketi diyabet hastalığı olan birini kesinlikle kabul etmez veya çok yüksek bir prim çıkartır. Çünkü diyabeti olan birinin sürekli hastaneye giderek masraf çıkartacağını bilir. Ama Oscar'da durum farklı. Kişinin birden fazla kronik rahatsızlığı olsa da yine aynı fiyattan değerlendiriyor. Hatta bu yetmezmiş gibi yönlendirmiş olduğu bakım ekibi hastanın rutin kontrollerini takip edip ne zaman kontrole gitmesi gerektiğini kendisine hatırlatıyor. Özetle diğer sigorta şirketleri işveren ve sağlık sağlayıcıları odaklı iş yürütürken Oscar tamamen birey odaklı ve teknoloji tabanlı dijital sistemi öne çıkarıyor. İşte bu misyon ile geliştirmiş olduğu sistem kitle tarafından fark edilmiş ki yıllar içinde kullanıcı sayılarında ciddi artış olmuş. Kuruluşunun birinci yılında on altı bin kullanıcı bulunurken bugün itibariyle tam iki milyon kullanıcı mevcut. Hatta son yıllarda o kadar fazla kullanıcı çekmiş ki Kuruluşundan sonra ilk on bir yılda bir milyon kullanıcıya ulaşırken son iki üç yıllık evrede artı bir milyon daha kullanıcı eklemiş. Bu da sistemin ne kadar yaygınlaştığını, ne kadar sağlam bir pazarlama yapıldığının net bir göstergesi. Üstelik bu hizmeti diğer şirketler ile neredeyse aynı fiyata veriyor. A B D'nin önde gelen sağlık sigorta şirketlerinin yıllık ücretleri ile Oscar'ın yıllık ücreti arasında çok bir fark yok. Hatta bazı paketleri daha uygun. Yani Oscar diğer şirketler için tam bir tehdit unsuru. iki bin yirmi dört yılı tarihin en güçlü yılıydı Oscar için. Üyelik büyümesi yüzde otuz yedi artarak piyasanın üç katına çıktı. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise şirketin toplam geliri iki nokta dokuz milyara kadar yükseldi. Yıllık bazda yüzde yirmi dokuz büyüme sağladı. Ama bu güçlü artışa rağmen ne yazık ki iki yüz yirmi sekiz milyon dolar net zarar açıkladı. Bu zararın arkasındaki sebep üyeler için yapılan sağlık harcamalarının maliyetiydi. Burayı biraz daha açayım. Bu tip bir şirketin kar edebilmesi için toplam gelirin ortalama yüzde on beş ila yirmisini şirket giderlerine ve iş geliştirmeye harcaması lazım ve geri kalanları ise kullanıcılar harcaması lazım. Ancak Oscar iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte yüzde doksan bir, yani gelirin yüzde doksan birini kullanıcılara harcamış, geri kalan yüzde dokuzu ise şirketin kendisine harcamış. İşte bu yüzden iki yüz yirmi sekiz milyon dolar zarar açıklamış. Şirketin C E O'su iki bin yirmi altı yılında karlılığa dönmeyi amaçladığını belirtti ve bunun için hastane ve eczaneleriyle yeni anlaşmalar, gereksiz ve yinelenen tıbbi işlemlerin azaltılması, daha fazla eyalete açılarak üye sayısının arttırılmasına yönelik hamleler yapacağını belirtti. Borsa hikayesi biraz farklı tabii. Şirket iki bin yirmi bir yılında halka arz ediliyor. otuz dokuz dolardan açılış yapıp düşmeye başlıyor. Düşüşün sebebi ise şöyle. Şirket hızla büyüse de sürekli yüksek zarar açıklıyordu. Devlet desteğiyle ilgili endişeler olmuştu. Şirkette bir milyon iki milyon gibi üyeler varken artı elli milyon üyeye sahip dev rakipleri vardı. Pandemi sonrası artan sağlık maliyetleri endişeleri büyütmüştü ve Fed'in faiz artışlarıyla yatırımcılar riskli hisselerden kaçmaya başlamıştı. Yani bir hissenin başına ne kadar kötü olay varsa hepsi gelmişti. Şirket yine de pes etmedi ve işlerini büyüttü. iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde fiyat iki dolar civarındayken iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde an itibariyle on altı dolar civarında seyrediyor. Bu da şirket yönetiminin tüm kötü gelişmelere rağmen iyi bir şekilde çalıştığını, yenilikler ürettiğini ve artan üyeler sayesinde gelirleri efektif kullandığının net bir göstergesi. Tabii hazır burayı açmışken Bir kötü durum olursa, yani makro tarafta bir kötü durum olursa nerelerden toplanabilir? Teknikte onu göstereyim. on bir on iki dolar seviyeleri ilk desteğiyken ikinci bölgede ise hemen sekiz dolar civarında önemli bir destek fiyatın geri dönüş emareleri için bize yol gösterecek. Yani şirket iki bin yirmi altı yılında karlılık hedefini tutturduğunda bu mutlak surette hisse fiyatına da yansıyacaktır. Ayrıca şirketin daha başarılı çıkışları da mevcut. Şöyle, bugüne kadar kullanıcıya yönelik çalışıyordu. Artık yeni sistemlerinde hem kullanıcıya yönelik hem de sağlık sağlayıcılarına yönelik çalışıyor. Yani ne yapıyor? Birey ve kurum odaklı çalışıyor. Kurum odaklı çalışmasının şöyle bir artısı olacak. İkili ilişkilerde kurumlarla daha yakın çalışmaları, ekibin daha başarılı maliyetler çıkarması ve daha iyi anlaşmalar yapması haliyle fiyatları aşağı çekecek. E fiyatları aşağı çekmesinden kaynaklı da bu durum şirketin karına yansıyacak. Ve şirket bu sayede iki bin yirmi altı yılında hedefleyeceği karlılığa daha rahat gidebilecek. Bugüne kadar A B D tarafında kullanıcı odaklı bir sağlık sigorta şirketi yoktu. Birçoğu şirket doğrudan kurumlara yönelik hizmetler verirdi. Yani bireyler şirketler için pek önemli değildi. Zaten Oscar'ın bu dönemdeki zarar etmesindeki en büyük faktör bu. Kullanıcıya çalıştığı için, kullanıcıya yönelik maliyetler çıkardığı için şirket zarar etti. Bu olayı daha basit bir örnekle açıklayayım. Türkiye'de bir şirketsiniz ve hastanelere bu şekilde bir hizmet vereceksiniz. Kullanıcıya yönelik çalıştığınız yıllarca haklı olarak birçoğu maliyet yüksek çıktı ama artık daha fazla kullanıcı sayınız var. Bu kullanıcı sayısıyla kurumların, yani hastanelerin kapısına gittiğinizde bak benim elimde bu kadar kullanıcı var, gel seninle yeni bir anlaşma yapalım dediğinizde haklı olarak önceki fiyatlardan daha düşük maliyetler çıkacaktır. Çünkü hastaneler de biliyor. Evet, aa, bakıyor şirkete ciddi bir kullanıcı sayısı var. Buradan iyi müşteri gelebilir. Evet, iyi bir yönlendirme yapabilir. Niye? Mobil uygulama üzerinden bakım ekibi doğrudan o hastaneye yönlendirebilir, değil mi? Videonun başında anlattığım hususlar. İşte Oscar kullanıcı ve teknolojiyi bu yönlü kurumlara yönelik kullandığında bütün senaryo daha karlı hale gelecek. Şirketi böyle güzel anlatıyorum ama küçümsenmeyecek kadar büyük rakipleri var. Hatta Oscar bu rakiplerinin gölgesinde. A B D'nin en büyük sağlık sigorta şirketlerinin her birinde artı elli milyon üye ve artı yüz milyar dolar civarında yıllık gelir varken Oscar'da sadece iki milyon üye ve on iki milyar dolar gelir var. Bir istisnai gelişme yaşanmadıkça Oscar şirketinin devlerin arasına girmesi kesinlikle beklenemez. Yine tabloya bakarak Oscar'ın artılarını sıralayacak olursak kullanıcı dostu dijital deneyime, bakın burası çok önemli. Genç ve teknolojiye açık bir müşteri kitlesi aynı zamanda sağlık tarafında ciddi maliyetler çıkmamasına sebep olacak. Rakiplerine göre daha uygun fiyatlar, hızlı büyüme potansiyeli. Eksileri ise rakiplerine göre çok küçük bir ölçek.
Hala karlılığa geçmemesi, sağlık harcamalarının yüksekliği karını baskılaması ve son olarak Obamacare desteğine bağımlı olması. Nedir bu Obamacare desteği? Obamacare desteği iki bin on yılında A B D'de onaylanan bir yasa. Kullanıcı yönelik sağlık sigorta şirketlerini destekliyor. Yani bir nevi oradan fonlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Oscar tam olarak buraya bağımlı bir şekilde hareket ediyor. Eğer yarın bir gün A B D tarafında bu konudaki harcamalarda bir kısılma olursa Oscar doğrudan negatif etkilenir. Ama tam tersi bu anlamda daha iyileştirmeye yönelik bir ödeme yaparsa A B D hükümeti, Oscar için muazzam bir büyüme fırsatı olur. İşte tüm bu incelemelerin neticesinde Oscar hangi risk grubunda yer alıyor derseniz bence orta yüksek risk grubunda yer alıyor. Çünkü henüz ayaklarının üstüne yeni durmuş iddialı bir şirket fakat bağımlı olduğu birçoğu etken var. Bu etkenler aleyhine işlemediği sürece Oscar'da büyüme devam edecektir. Sektörde bu denli girişim yapmayı seven şirketlere yatırım yapmayı seviyorum diyenler için hiç de fena değil. Ama yok, ben çok güvenli limanlardan gideceğim diyenler için de iki kere düşünülmesi gereken bir şirket diyebilirim. Benim fazlasıyla hoşuma gitti. Bu sebeple şirketin üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek ve iki bin yirmi altı yılındaki kar zarar durumunu yakından inceleyip X hesabımdan paylaşacağım. Bu benim ilk şirket inceleme videomdu. Devamını görmek istiyorsanız yorumlara hangi şirketi incelememi istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Emre Bayır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.